Adı CAMBONCUK. 2020 yılının 110. tayı. Doğum tarihi 16 Nisan 2020. Babası Özgünhan, annesi Tamun. Bu tayımızın cidago yüksekliği 143 cm, göğüs çevresi 156 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında kır dişi tay olup Selda Hanım isimli tayla ana baba 1, Taykut, 6. His, Hızlı Ahmet, Gözyaşı Gecesi, Selkut, Akyaka, Özbilden, Bosna Hersek, Turabi ve Sana isimli taylarla babadan, Kehkeşan isimli tayla anadan kardeştir.